Kendisine çok teşekkür ediyorum. Heyecanlı olduğunu da düşünüyorum ama bizi kırmayarak geldin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii arkadaşlar şehrimizde, ülkemizde özellikle çevreye duyarlılık konusu ve kirletmemek üzerine bilinci artırmamız gerekiyor. Bu konuda sizler de görüyorsunuz. Hep birlikte denetimler yapıyoruz, kontroller yapıyoruz. Çevreyi kirletenleri uyarıyoruz, cezalar tesis ediyoruz. Ancak tabii bu duyarlı hareketleri, yaklaşımları gördükçe de ben mutlu oluyorum. Evet, bu iş Allah'ın izniyle olacak. Bundan sonrası için daha duyarlı vatandaşlarımızla biz kirletmeyen bir toplum ile süreci çok daha güzel bir noktaya getireceğimizi görüyorum. Dolayısıyla Enes'e de çok teşekkür ediyoruz bundan dolayı. Ben tabii az önce kendisiyle hemen kapı önünde küçük bir diyalog gerçekleştirdim. Kendisine de mikrofonu da vermek istiyorum ama öncesinde kendisi kuryelik yaptığını ifade etti. Tabii bu video paylaşıldıktan sonra ciddi yorumlar aldı. O yorumları da incelemeye çalıştım. İşte arkadaşımız onu özellikle birazdan içecektir ve bundan dolayı da cebine koymuştur gibi de ifadeler vardı ve bunu daha henüz sana sormadım. Şimdi ilk defa burada soruyorum. Eğer böyleyse de böyle olduğunu söyle, değilse de neyse onu söyle. Mikrofonu sana uzatacağım inşallah. Ama tekrar duyarlı hareketinden ve yaklaşımdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Mikrofonu sana veriyorum. Duygularını, düşüncelerini paylaşalım.
O an ben başkanımızın nasıl bu konuda titiz olduğunu biliyordum. Ben de böyle bir yardımda bulunmak istedim. Zaten sigaranın sonuna gelmiştim. Orada içimden geldi, cebime koydum. Yani sigaranın yarısını söndürüp sonra içecek kadar da şey değilim yani. Koydum.
Allah razı olsun. Tabii bu arada kaskını takmamıştın. Arkadaşlara sorduğumda yanında mı yoktu yoksa
Kaskım kırılmıştı. Kendime kask alacaktım. Böyle bir şey nasip oldu bana da.
kaskın kırılmıştı.
Kırıldı kaskım. Zaten baret gibi bir şey takıyordum kafamda böyle.
Tamam. Biz de inşallah sana özellikle burada da bu tutarlı davranışların devam etsin inşallah diye bu kaskı hediye etmek istiyoruz. Evet. İnşallah beğenmişsindir.
Ben zaten yere çöp atan bir insan değildim. Başkanım da bu konuda hassas olduğunu bildiğim için ona bir destekte bulundum. Kaskımı da teşekkür ederim. Hediye etti bana. Elime ulaştı kaskım. Başkanıma da kask için teşekkür ederim.
Cenab-ı Allah bereketli eylesin diyorum. Bunu da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu duyurulardan sonra
Bu konunun görüşülmesini müsaadelerinize arz ederim.
evet, söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Yoksa kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler şeyleri çıkardık. Yani arsalarımızı teklif ettik. Sonrasında kendileri onların içerisinden kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.